Evvel zaman içinde yaşlı bir karı koca yaşardı. Bunların üç oğlu vardı. İkisinin aklı başındaydı. Ancak üçüncüsü budalanın tekiydi. İşte bu şapşal oğlanın adı Ivan'dı. Soyadı ise Papyolov'tu. 12 koca sene boyunca Ivan, ocak küllerinin arasında yattı durdu. Ama sonunda öyle bir ayağa kalkıp silkindi ki, üzerinden 100 kilo kül döküldü. İşte Ivan'ın yaşadığı bu ülkede hiç bitmeyen bir gece yaşanmaktaydı. Bütün bu karanlığın sorumlusu ise yılandı. Neyse, günün birinde Ivan bu yılanı öldürmeyi üstlendi. Babasına dedi ki, "Baba, 100 kiloluk bir gürz yap." Babasının yaptığı gürzü alıp tarlaya gitti ve elindeki topuzu var gücüyle havaya savurdu. Ardından eve döndü. Ertesi gün topuzu savurup yukarı fırlattığı noktaya geldi. Başını geriye çekmiş halde oracıkta dikilip bekledi. Fırlattığı yerden aşağı düşen gürz, Ivan'ın alnının tam ortasına isabet etti ve ikiye ayrıldı. Ivan hemen eve gidip babasına dedi ki, "Baba, haydi bir tane daha gürz yap bana ama bu sefer 200 kiloluk olsun." Yeni gürzü alıp yine tarlaya gitti ve yukarı fırlattı. Gürz 3 gün 3 gece havada döndü durdu. Dördüncü gün Ivan aynı yere gidip gürzün aşağı inmesini bekledi. Bu sefer gürzün önüne dizini koydu ve gürz 3 parçaya bölündü. Ivan eve dönünce babasından üçüncü bir gürz yapmasını istedi. Bu seferki 300 kilo olacaktı. Sonra yine tarlaya gidip eline aldığı gürzü havaya fırlattı. Bu defa gürz tam 6 gün havada asılı kaldı. 7. gün geldiğinde Ivan her zamanki yerindeydi. Gürz yere indi ve Ivan'ın alnını çarptı. Darbenin etkisiyle alnı yamuldu. Bunun üzerine Ivan, "İşte bu gürz yılanı alt eder," dedi.
Her şey hazır olunca ağabeyleriyle beraber yılanla dövüşmek için yola koyuldu. Az gittiler, uz gittiler. Sonunda bir tavuğun bacakları üzerinde yer alan bir kulübeye vardılar. İşte yılan bu kulübede yaşıyordu. Üç kardeş tam bu noktada durdu. Sonra Ivan eldivenlerini asıp ağabeylerine döndü. Eldivenlerimden kan akacak olursa hemen imdadıma koşun. Bu sözlerin ardından kulübeye girdi ve tahta kaplamanın altına oturdu. Kısa süre sonra üç başlı yılan belirdi. Küheylanı tökezledi, tazısı uludu ve şahini feryatlar kopardı. Bunun üzerine yılan bağırdı. Ne diye tökezlersin ey küheylan? Ya sen ne diye ulusun ey tazı? Peki ya sana ne demeli? Nedir o yaygara ey şahin? Nasıl tökezlemeyeyim diye cevap verdi küheylan. Tahtanın altında Ivan Popyalov oturmakta. Bunun üzerine yılan dedi ki, haydi çık dışarı İvanuşka, gel de gücümüzü yapıştıralım. Ivan karşılarına geçti ve dövüşe başladılar. Mücadelenin sonunda Ivan yılanı öldürmeyi başardı. Sonra yine tahta kaplamanın altında oturmaya devam etti. Tam o sırada bir başka yılan ortaya çıktı. Bu yılanın ise altı başı vardı ve Ivan onu da öldürdü. Ardından bu defa 10 kişi başı bir yılan geldi. Ivan onunla da kavgaya tutuşup canavarın 9 başını kopardı. Yılanın takati kalmamıştı. O esnada bir kuzgun kanat çırparak geldi ve hırıldadı. Krof krof. Bunun üzerine yılan da kuzguna seslendi. Haydi bir an evvel uç git de karımı çağır ve Ivan Popyalov'u yemesini söyle. Ama Ivan bu sözleri karşılıksız bırakmadı. Haydi uçup git de ağabeylerime haber ver. Buraya gelsinler de şu yılanı birlikte öldürelim. Sonra da etini yiyesin de yiyelim. Ivan'ın söylediklerini işiten kuzgun hemen Ivan'ın ağabeylerinin yanına gidip başlarının üzerinde ciyak ciyak bağırmaya başladı. Kardeşler uyanıp kuzgunun sözlerini işitince Ivan'ın yardımına koştular. Birlikte yılanı öldürdüler ve başlarını alıp kulübeye götürerek burada imha ettiler. Bu olayın hemen ardından bütün ülke parlak bir ışıkla aydınlandı.
Yılanı öldürdükten sonra Ivan Popyolov ve ağabeyleri evlerinin yolunu tuttular. Ama Ivan eldivenlerini unutmuştu. Hemen koşturup kulübeye geri döndü ve eldivenlerini buldu. Ama o sırada yılanın karısı ve kızlarının kendi aralarında konuştuklarını duydu. Bunun üzerine kendini bir kediye dönüştürüp kapının dışında miyavlamaya başladı. Kediyi içeri aldılar ve o da söyledikleri şeyleri dikkatle dinledi. Sonra Ivan eldivenlerini alıp koşturdu. Ağabeylerinin bulunduğu yere varınca atına bindi ve hep birlikte yola koyuldular. Az gittiler, uz gittiler. Dere tepe düz gittiler. Karşılarına yemyeşil bir çayır çıktı. Çayırın üzerinde ise ipek minderler vardı. Ağabeyleri dedi ki, "Haydi atlarımızı burada otlatalım. Hem biz de biraz dinleniriz." Ama Ivan itiraz etti. "Durun bir dakika ağabeyler." Hemen gürzünü alıp minderlere vurdu. Bir anda minderlerden kan fışkırmaya başladı. Bu olayın ardından yola devam ettiler. Epey at bindikten sonra dalları altın ve gümüş elmalarla dolu bir elma ağacına rastladılar. Ağabeyleri dedi ki, "Haydi birer elma koparıp yiyelim." Ama Ivan durumdan şüphelenmişti. "Bir dakika ağabeylerim, ben bir tatlarına bakayım önce." Sonra gürzünü alıp elma ağacına fırlattı. Ağaçtan oluk oluk kan akmaya başladı. Bu olayın üzerine oradan ayrılıp yola devam ettiler ve epey yol aldıktan sonra bir çeşme çıktı karşılarına. Ağabeyleri dedi ki, "Haydi biraz da su içelim." Ama Ivan Popyolov buna da karşı çıktı. "Durun ağabeylerim." Gürzünü alıp bir kez daha kaldırıp çeşmeye vurdu ve çeşmeden kanlar akmaya başladı. Çünkü çayırdaki minderler, elma ağacı ve çeşme hepsi ama hepsi yılanın kızlarıydı. Yılanın kızlarını öldürdükten sonra Ivan ve ağabeyleri evlerine döndü. Tam o sırada yılanın karısı uçarak peşlerinden geldi ve gökyüzünden yere doğru çenesini kocaman açarak Ivan'ı yutmayı denedi. Ama Ivan ve ağabeyleri yılanın karısının ağzına 300 kilo tuz atarak karşılık verdi. Canavar Ivan Popyolov olduğunu sandığı tuzu yuttu. Ancak tuzun tadını alınca bunun Ivan olmadığını anlayabildi ve hemen Ivan'ı kovalamaya devam etti.
Tehlikenin çok yakın olduğunu anlayan Ivan, atını bırakıp Kuzma ve Demian'ın demir ocağının 12 kapısı ardına saklandı. Yılanın karısı uçarak geldi ve Kuzma ve Demian'a seslendi. "Ivan Popyolov'u bana verin. 12 kapının ardından dilini sok da kendin al," dediler. Bunun üzerine yılanın karısı kapları yalamaya başladı. Bu arada demirciler bütün kerpetenleri ateşte ısıtmıştı. Yılanın karısı dilini demirci dükkanından içeri sokar sokmaz kerpetenlerin gazabına uğradı. Sonra çekiçlerle öldürdükleri yılanın karısını yakıp küllerini rüzgara savurdular. Ardından evlerine döndüler. Bol bol yiyip içerek ziyafet çektiler. Dans ederek gönüllerince eğlendiler. Ben de oradaydım. Bir çaylarını da ben içtim. Ama çay boğazımı yakmadı. Akıp gitti.